Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Ve karşılaşma başladı. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Ve işte ilk gol. Süper güçle öne geçip rakibinin sağ büyük kaleyle gol atması gerek. Oyuncu donduruldu. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Büyük kafa gol getirdi. Gol bomba. Bakalım kimde pat? Bomba patladı. Skor üç iki. Maç bol gollü başladı. Güzel şut. O nasıl bir şut? Kafayla şut çıkardı. Bir kafa ve gol. Havadan vuruş. Direğe çarptı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Şansını kafayla denedi. Süper bir gol. Çift gol geliyor. Allah'tan bu gol ikilik değil. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Yukarıdan gol peşinde. Anlaşılan oyuncular gol! Direkleri dövüyor. Güzel şut. Maçı gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirci. Fileleri havalandırdı. Maç oldukça ortada geçiyor. Bu gole şapka çıkar. İyi vurursa gol. Yok böyle bir gol. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Havadan vur. İşte gol. İşte gol. Direkten döndü. Süre uzatıldı. İşte bu kadar. Oradan golü var. Top kendi ağlarında. Kafasıyla vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirci. O nasıl bir şut? Topu sektirerek atak topu doksana astı. Güzel şut. Maçın son otuz saniyesi. Kafa vuruşu geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor. Bu kez kafayla gol geldi. Rakibinin altından gol peşin. Gol, gol, top filelerde. Ayağının içiyle vurdu. Rakibi yerden atmaya zorluyor. Gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru maçın son düdüğü yaklaştı. Ve top ağlarda. Havadan vurdu. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Son saniyeler. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. İşte bu kadar. Hakem son düdüğü çaldı. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.